Münafık insanların altı özelliğini biliyor muydunuz? İşte Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde münafıkların altı özelliği. Birincisi iman etmemeleri. Münafıklar Allah'a ve peygambere inandıklarını söyleseler de kalpten iman etmezler. İkincisi insanlara karşı iki yüzlü olmaları. Münafıklar bazen Müslüman gibi davranır. Bazen de inkar ederler. Her durumda çıkarlarını gözetirler. Üçüncüsü sürekli yalan söylemeleri. Münafıkların en belirgin özelliklerinden birisi de sürekli olarak yalan söylemesidir. Dördüncüsü namazı gösteriş için kılmaları. Münafıklar namazlarını Allah için değil, halka gösteriş için kılarlar. Beşincisi sözünde sadık kalmamaları. Münafıklar söz verirler lakin sözünü tutmaz ve cayarlar. Altıncısı, emanete hıyanet etmeleri. Münafıklar, kendilerine güvenilen ve emanet edilen şeylere ihanet ederler. Allah bizleri halis bir iman üzere eylesin. Amin.